Oo, reflekse bak benim. Oy bebeğim gel. Oğlum benim refleksi gördün mü Tosun Paşa? Çok güzel. Shutdown aslında Alistar'a versem veririm de Alistar yetişebilecek mi bana? Sıkıntı o. Aha. Hayır, ölmüyorum. Oo! <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte top lane'de Poppy oynayacağız. Karşımızda gördüğünüz gibi Teemo var. Teemo'ya karşı oynayacağız. Zor bir koridor olacak. Vex'e valla swap yazdım da yapar mı bilmiyorum. Swap atmak ister mi? Bir daha soracağım. Bir daha sorayım da dur bakalım. Ah, swap karşı kabul etti, güzel. Ben de mid'e doğru gideyim şöyle. Bizim W'muz Ambessa'ya karşı oynayacağız. Doran kalkan almasaydım keşke, en başta şey yapsaydı. Neyse. O farmın X P'sini kaçırmayayım ama. İyi kaçırmadım. Şöyle geldik bakalım. Şöyle kafasına bir tane vurduk. Kafasına bir tane vurduk. Patlattık onun. İttirecek. O başladı çünkü. Şimdi bizim W bunun dash atmasını engelleyecek. Bu güzel bizim için. Güzel. Aldık farmı. İkinci W açayım. Ne olur ne olmaz. İtti farmı. Kaçacak. Kaçacak. Bunu alırız belki. Alamadık. Nasıl lan? Saçmalığa bak. W niye yemedi o? Pasifimi araba minyonu saklayacağım. Alamadık ama. Duvara atamadım adamı ya. Aha. Tuttum. Hmm. Ah. Güzel. İttirelim burayı. Yardım. Yardım. Al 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 al. Al al al. Güzel. W'muzu çok güzel attık. Kill'imizi de çıkarttık buradan. Hemen base'e gidelim. Burada totem olduğu için biraz daha geride base atacağım. Bunu aldık. Buraya bir ping atıyorum.
Yok kanka, yeteneklerim yok. Yeteneklerim yok. Yeteneklerim yok. Yok yok. Yeteneğim yok. Pas. O ne lan? Nasıl bir gankti oğlum? Şimdi altı level olduk. Bu bence Neeko burada minyonların arasında bir yerde ha, ben söyleyeyim. Bu minyonların arasında bir yerde.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti.
Dedim, dedim. Nasıl biliyorum ama? Nasıl biliyorum ama? Çok güzel. Efsane kestik burada. Elimize kolumuza sağlık. on numara oldu. Ha.
Ne kadar demasyalı bir tavır. Umarım çizilmemiştir.
Burada ben öleceğim zaten de neyse. Abi üç dört kişi var burada be. dört tane gelmişler mi de? Ha. Vallahi kili aldık. Yapacağımızı yaptık, çıkıyoruz. Hemen lane'imize dönelim. Lane'e dönerken karşımıza Ambessa gelirse onu da keserim bu arada. Böyle ittirelim. Oğlum bu ne lan? Lan kafayı mı yediniz?
Ne olacaksa olsun.
Çok güzel. Alistar biraz fazla şey yapıyor ama farm kaçırdık. Neyse biz killimizi aldık, paramızı aldık. Lane'imize gidelim. Burayı görüyor rakip.
El arabası olaydı iyiydi.
El arabasını ne yapacaksın kız? Deli. <laughs>
Vur bakalım.
Önce savun sonra vur.
Neeko hala burada. Ha, Neeko orman. Neeko ormanmış. Pardon. Bilmiyordum. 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 Ben de diyorum lan ne oluyor? Bir dakika, Neeko her an çıkabilir.
Çırpıyor. Ben sadece savunuyorum.
Ha, o yüzden biraz pasif oynayacağım.
Olmaz.
Oo, reflekse bak benim. Oy bebeğim gel. Oğlum benim refleksi gördün mü Tosun Paşa? Tosun Paşa gördün mü benim refleksi he? Ölmeyeyim lan Alistar'a. Shutdown Alistar'a versen de olur aslında. Shutdown'un var mı bilmiyorum da. Verdik mi bir şey? Yok, vermemişiz.
Geri dur.
Güzel takas.
Sanıyorsan
Alamadım kalkanı da. Menzili çok düşük kalıyor karakterin ya. Range'i çok düşük baksanıza. O ne lan? Ha, şey bu. Pasif şeyi.
sakın çekicimi kızdırayım deme.
iki dört. Ay tam da sayıyordum var ya. Tam da sayıyordum var ya. Tam da sayıyordum. Neeko'nun geldiğini anlamıştım. Bak iki dört dedim.
Evet, hatta göründüğünden daha da ağır.
Çok güzel. Bunu aldık. Bunu da alacağız. Alacağız alacağız alacağız. Sudan slow. Oğlum Teemo ne yapıyor? Teemo ne yapıyor? Teemo ne yapıyor? Teemo ne yapıyor?
Hadi bakalım.
Öldü o. Öldü öldü. Boom. Bir daha kafana. Sen oradan bir deş atama bakayım. Hop. Şöyle ikide iki. Ne olur ikide iki. Olmadı ama olsun. Olsun. Çok güzel. Ya oğlum. Çocuk nereye gitti belli değil.
İyi deneme.
Kanka. Yapma be. Geç stun'ın falan yok. Ben neye gelince seni alacağım. Git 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 git. Aldım aldım aldım. Ya duvara stunlanmadı ya adam. Allah kahretsin.
Ne acele?
Ben şuraya bir slow koyayım, kaçayım buradan.
Sonunu görmeliyim.
Yoksa sıkıntıya gireceğiz. Aa, Sivir'e gidelim, Sivir'e gidelim, Sivir'e gidelim, Sivir'e gidelim. Sivir, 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 Sivir. Oha.
Kahraman beni sevse bari.
Çok kötü ya. Burayı lose'luyoruz.
Biraz da bu tarafa gideyim bari. Hayatta bırakmam.
Güzel. Burayı da kazandırdık. Hemen lane'imize gidelim.
Bu da değilmiş.
Ejderimiz var ya. Ejder, ejder, ejder. Yardım et, yardım et. Yardım et.
Üstüne alınma ama seni ezmem gerekiyor.
Kanka at artık yeteneklerini ya.
Tamam, itiraf ediyorum. Kayboldum.
Abi adamın manası full ve yetenek atmıyor ya.
Umarım çizilmemiştir. Çekiş dediğim büyük olur.
Böyle vurduk. Büyü direncimiz yok, ona göre oynamamız lazım.
Cum. Çekil önümden!
Çekil önümden.
Bu kadar zorlanacağım aklıma gelmemişti. Demasya'lı bir tavır.
Hadi abi, arkamda kimse yok.
Suratına bir şey mi bulaştı? Bu işe yüzde yüz varım.
Hayır. Mantara basma. E Yok abi.
Hadi bakalım. Dövüşe devam.
Şuraya doğru gelsen var ya, seni nasıl oraya sıkıştıracağım ben, sen gör.
Umarım çizilmemiştir. Olmaz.
Çok kötü ulti attım.
İyisen iyi olur. Koruyucum.
Abi ya. Çok fa abi adamların altı kurtçuğu var ve mahvediyorlar kuleleri.
Burada.
Shutdown falan yok aslında.
Umarım çizilmemiş.
Ya takım savaşında yarısını göndermemiz lazım e, ultimizle. Benim göndermem lazım ultimle takım savaşında yarısını. Yarısını kestikten sonra yarısını kesmemiz lazım adamların. Yoksa sıkıntı. Öldürün şunu ya. Ultin yok mu Vex? Yok. Kaç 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 kaç. Gel. Gel gel gel. Allah'ım neler yaptım, dur. Bunu da alacağım, bunu da alacağım, bunu da alacağım. Aa oğlum Neeko yanımdaymış, görmedim, pardon pardon. O kadar Alistar'a odaklandım ki.
Pes edeceğimi sanıyorsan daha çok beklersin.
Onu çok geç bastın kanka. Bizim kule almamız lazım. Acil kule almamız lazım. <coughs>
Sakın çekicimi kızdırayım deme.
Canım yok. Çok kule verdik. Hala veriyoruz. Sen bir git kanka. Siz gelin buraya. Sen gel sen Sivir. Önce sen, sonra sen. Sıra sende. W'm geliyor. Hiçbir yere kaçamazlar. Hiçbir yere kaçamazlar. W'm geliyor. Kaçamazlar. E'm geliyor. Şuna dön, şuna dön. O ne? Bu ne oğlum? Neeko burada. Şey herhalde kopyası. Kopyası falan herhalde. Kopyasıymış. Kuleyi almamız lazım. Kule lazım. Kule lazım.
Oğlum nasıl öldün sen burada? Ya da ha Vayne kim öldü bilmiyorum ki. Anasını satayım, kafam karıştı. Al al. Kule al, kule al, kule al. Baron sonra. Shutdown'u veremem. Vallahi şöyle bir hasarımı vurdum, ben gidiyorum. Vallahi canları bir. Shutdown'u aslında Alistar'a versem veririm de Alistar yetişebilecek mi bana? Sıkıntı o. Aha. Hayır, ölmüyorum. Oo! <laughs> Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kalkanımı alayım. Dur bir dakika, canım yok. Kanka. Bu shutdown'u veremem. Kanka neden izliyorsun? Neden izliyorsun ya? Oğlum adamın canı bir, niye vurmuyor bu? Bu can nereden aldı lan? Kaçman lazım oradan. Bunu aldık da. Bir dur lan.
Kanka arkada ne oldu? Arkada neyi kimse yok benim ya? Kanka neden kimse yok ya?
Koruyucu.
Ejder var gençler, ejder. Ejder var. Bu çocuk yok.
Hayatta bırakma. Umarım çizilmemiştir.
Göremiyorum ki bir şey. Göremiyorum ki.
Dur bakalım.
Hadi oğlum alırsınız. Ben base atıyorum, siz alın. Sivir çok vuruyor. Alamadılar. La oğlum.
Demirden korkmak çekiç taşımaz demek. Orada dur bakalım.
Sivir'i bak, Sivir'i öldürürsek gerisi çok basit. Sivir'i öldürürsek gerisi çok basit. Çok güzel. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Kafayı yersin. Hayır bitmesin oyun. Ananın. Evet. Oyuna bak.
Bütün işi çekiç yapıyor. Ben sadece savuruyorum. Koruyucu.
Adam gene öldü ya. Çocuk gene öldü ya. Bu oyunda ama ben elimden geleni yaptım. on dört, on dokuz, yirmi desen otuz, otuz dört, otuz üç skor katkısıyla elimden geleni yaptım. O, olan bu.
Kuyruğu yapacağım. Kafaya dikkat.
Tamam. Valla arkada burayı tutacağım da ben. Valla ben yapacağımı yaptım arkadaşlar. Elimden gelen bu. Takımda elimizdeki gibi işte böyle. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok gerçekten. <clears throat> Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.